Herkese güneşli bir günden merhaba. Bugün sekiz Ağustos. Ee, Yiğit Kaptan'la ufak bir Bodrum'da ayrılık yaşamıştık. Bodrum'dan Hisarönü'ne geçirmiştim tekneyi. Kendisinin sürekli uçuşları olması sebebiyle e, maalesef ki böyle ara ara ufak ufak transferlere dahil olamıyor. E, onun yerine ben size ve ona yardımcı olmaya çalışıyorum. Bugün e, ve dün tamamıyla Hisarönü'nden ayrılıp artık Göcek'e doğru adım atma e, zamanımızın geldiğini düşündüğümüz için atlayıp o güzelim dirsek bükünü, <laughs> bükünü, e, güzel koyları bırakıp daha güzellerine diye ümit ediyorum, bilmiyorum. Şu anda Göcek çok kalabalıkmış. Göcek'e doğru, Bedirami Koyu'na doğru hareket ediyoruz. E, beni bu transferimde yalnız bırakmayan üç tane arkadaşım var. Bir tanesi şu anda ağzında <laughs> ağzında kuru yemişle dolaşıyor. Yasin, e, Tuana ve Yasin'in kız arkadaşı, benim de çok sevdiğim arkadaşım olan Aleyna ile birlikteyiz. E, seyri yaklaşık işte aşağı yukarı Hisarönü'nden bir altmış mil kadar, altmış beş yetmiş belki e, o civarda. Yani düz koşuyla, altın at seyirle ortalama yaklaşık on on bir saat kadar bir şey sürüyordu. Ama ben arkadaşlar işte gerek sıkılmasın, gerek de e, bazı mide problemleri yaşanmasın diye ikiye böldüm yolculuğu ve Hisarönü'nden e, Marmaris Çiftliğe doğru gittik. Dün oraya, oraya geçirdik fakat ben video çekmem gerektiğini bilmiyordum. Yiğit Kaptan'la bu konuyu pek konuşmamıştık. E, bugün işte çekerse çok sevinirim dedi. Ben de tabii ki hay hay dedim, yani neden olmasın. Ara ara zaten e, bazı bazı videoları ben çekiyordum ama işte olduğu kadar olmadığı kadar diyelim. Şimdi sözü arkadaşıma bırakıyorum. Yasin'cim, nasıl geçiyor bu transfer süreci? Mutlu musun? Huzurlu musun?
Öncelikle bu deniz seyahati benim en çok sevdiğim alanlardan bir tanesi. Benim herhangi bir mide problemi vesaire yok ama kız arkadaşlarım vesaire biraz nasıl diyeyim rahatsız olabiliyorlar.
Yani sallamasa bile, sallanmasak bile işte bir şekilde mideleri bulanabiliyor.
Hemen etkilenebiliyorlar.
İnsan çünkü alışık değilse biraz problem yaşayabiliyor. Şimdi Yasin bizim ilk tekne tecrübesini yaşadığımızda yanımızda olan arkadaşlarımızdan bir tanesi. E, tabii ki onlara göre biraz daha alışık.
Yani şey de vardı ama. Ee, ilk gün geldiğimizden beri herhangi bir yelken seyri de yapabileceğimiz bir hava da olmadı şansımıza.
Evet, maalesef şu anda da kafadan alıyoruz hatta rüzgarı. Yine yelken açamadık. E, havayı da takip ettik ama özellikle dün Hisarönü'nden çiftliğe geçerken çok büyük bir fake attı bize. Yani e, on sekiz on dokuz knot rüzgarlar gösterirken e, o gust'ın maalesef <laughs> iki knot'tan dört knot'a kadar çıktığını görebildik sadece. Ufak bir cenova açtık. Yürür olmadığı için de kapattık. Durum burada bu şekilde. Bir de ön taraftaki arkadaşlarımızın yanına gidelim. Biraz da onlardan seyir hakkında bilgi edinelim diyerek yola doğru çıkıyorum şu anda.
Rüzgardan dolayı duyulmuyor olabilirse tabii ki sıkıntı olabilir. Aa, yanlarına gittiğimde görüşürüz diyeyim. Hepinize tekrardan merhabalar. Az önce son kalan iki arkadaşımızın da yorumlarını alacaktık. Ama yanlarına giderken çok yüksek bir hava çıktı. O yüzden geri dönmek zorunda kaldım. Şimdi tekrardan onlara dönüş yapıyoruz. Evet arkadaşlar.
Merhabalar.
Süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce bu ufak çaplı transferimiz nasıl geçti? Teknecilik nasıl bir şey? Bu transfer denilen şey nasıl bir şey? Ufak yorumlarla alabilir miyiz acaba?
Önce senin yorumların Aleleciğim. Senin değerli yorumların hepimiz için çok önemli. O yüzden önce senin konuşmanı istiyorum.
Yorucu ama güzel, keyifli.
Sade.
Herkese öneririm.
Sade ve net bir şekilde. Tuana'cığım senin yorumların nelerdir?
Beni biraz tuttu.
Evet, deniz biraz tutuyor şimdi, evet.
Deniz biraz tutuyor arkadaşlar.
Ee,
Ama hani gerçekten daha önce yolculuk yapmış biri olarak ve çok kötü deneyimlerim olmuş olmasına rağmen bu yolculuk iyiydi. Ee, güneşlendik, birazcık yanık olduk ama her şey halledilir. Gayet güzel bir yolculuktu.
ama bir, bir şekilde gidiyor yani. Bu, bu bir, bir, bir şekilde gidiyor yani.
Bir şekilde gidiyor. Bugün şu an altıncı saatimiz herhalde, değil mi?
Bu altıncı saatimiz. Çiftlikten çıktık. Çiftlikten Göcek'e doğru hareket ediyoruz. Veli Rami'ye gideceğiz. Ee, totalde yaklaşık bir, bir saat falan yolumuz kaldı. Ama artık o kadar sıcaktı ve hiç o kadar esmiyordu ki sıfır nokta altı knot falan gördük en son.
Esmiyordu bugün.
Ve çareyi aslında biraz böyle Göcek'in açıklarında denize girmekte bulduk. Hatta şimdi size göstereceğim karede e, az önce tanımış olduğunuz arkadaşlarımızdan bir tanesi var. Yasin'cim nasılsın canım?
Burada seyahat etmek bu havada en iyi yapılacak işlerden bir tanesi.
<laughs>
Çünkü gerçekten yaprak kımıldamıyor.
Harbiden yaprak kımıldamıyor.
Yani denize atlayıp serinlemek en iyisi.
Biz de çaresiz bir şekilde geldik ve bu şekilde denize atlayalım, denize girelim. En azından e, birazcık ferahlarız diye düşündük.
Umarım köpek balığı yoktur bu arada.
Umuyoruz ki yoktur. Sizleri öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın diyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kal bebeğiz.
Sonra
Dostlar hepinize selamlar. Bedri Rahmi'deyiz. Kokobot. Murat abi burada. Numarasını altta ben paylaşırım, var zaten. Ee, Instagram'ı da var. Şimdi yarım ekmek kokoreç yiyeceğiz. Ee, neden geldik buralara? Tabii ki de aslında şöyle. Burada biliyorsunuz bu sene artık kalamar falan altı yüz elli lira olmuş. Ona göre fiyatı çok uygun. Bize göre yani uygun. Ee, yarım ekmek iki yüz elli liraymış. Yani sonuçta Bedri Rahmi'desiniz ve böyle bir imkan var. Adam geldi burada kokoreç yapıyor yani. Yani kalamara, sekiz tane kalamara altı yüz elli lira vermektense harika bir olur. Murat abi takipte kalın Kokobot.
Badem denilen bir kısmı var. Bağırsağın etrafından çıkar.
Hı.
Birçoğu onu yağ zanneder. Fakat yağlı bir et karışımıdır. Çok çok güzel ve faydalıdır.
Kokoreç sana mı ait abi peki?
Yok, ben bunu Balıkesir'de bir ustam var, ona sardırıyorum.
Hmm.
Taze taze getirtip şey yapıyorsun.
Evet. Vallahi nerenin kuzusu onu bilmiyorum da.
Abinin telefonu da bu arada susmuyor.
Efendim?
Harbiden şeyde Göcek'te şey number one. Ben de tabii avıma e, yöneldiğim
Efendim?
Şurada şöyle numarayı bir paylaşalım.
için.
Ya biz çok çekiciyiz ama kokoreç satıyoruz dostum.
beş yüz otuz iki üç yüz yedi seksen üç kırk sekiz.
Evet.
kırk sekiz.
<laughs> Hadi görüşmek üzere.
Abi çok değişik bir hayatı varmış bu arada abinin.
Ya normalde hayatımı anlatsam sekiz tane kitap çıkar. dokuzuncuya falan çıkar.
<laughs> Bizimki de öyle sayılır abi zaten. Bizde de var bir şeyler.
<laughs> Biz de, biz de bazı şeyleri <laughs> saklıyız.
Vardır mutlaka tabii.
Ama şeyden denizcilik olmadan buralara gelmem mesela değişikmiş.
Evet.
Harbiden ve sadece böyle hani restorandan
Ya şimdi bu ticari tekne oldu ufak ama ticari belgesi var.
Ha, ticariyi aldım bir de buna.
O yüzden tabii tabii.
Vay.
Şimdi ben ruhsat değil mi? Ruhsatsız burada çalışılmaz. Öyle olunca dediler ki gemi adam belgesi alman lazım. İlk önce gittim şey almıştım tabii, bu amatör mü diyorlar ne diyorlar.
A D K.
Telsiz melsiz falan belgeleri var.
Bunlara başladıktan sonra ne kadar zamanda aldım peki?
Ya dört ay sürdü. Sırf o gemi adam belgesini almak. Şeye gittim, hastaneye gittim. Hastanede sağlık raporu bilmem ne falan. Bir de uyuşturucu şeylerine bakıyorlarmış.
<laughs>
Evet, sabahleyin yaptım gittim orada adam bir de arkanda bekliyor. Bekle bekle gelmiyor falan. Yani bayağı bir sıkıntılı bir süreçti. Yani Allah'tan sağlıklı çıktı. Yani sigaraları kullanmadığımız için. Ondan sonra onu aldık. Bu sefer kursa gittik. Kursta güzel sağlam hocalarımız vardı. İyi ders verdiler. Biraz bağlamada sıkıntı çekmiştim ama onu da atlattım.
Bağlama da.
Evet. Ya düğüm atıyorsun ya halatlarla.
Ha, ha.
Abi ben yüzde yüz şuna eminim yani artık o esnaf olayını da çözmüş.
Keyfinize bak.
Mesela şey fiyat konusunda da mesela şimdi tabii fiyatı söylemek doğru olmaz ama fiyat konusunda da kesinlikle kesinlikle çok uygun olduğunu söyleyebilirim en azından yani.
Fiyat zaten her gün değişiyordur.
Şöyle söyleyeyim. Ben ilk çıktığımda denize deniz de tüp seksen liraydı.
Bu iş ve bu emek için.
Şu anda beş yüz küsur alıyorum.
Tabii.
Abi ben buraya geldim. Birkaç hafta önce işte.
Evet.
beş yüz liraydı. Ondan sonra bir daha geldim altı yüz lira taksi.
Deniz tak.
Şimdi yedi yüz liraya başlamış. Yok ya şeyden Dalaman'dan buraya.
Evet. Ya ne yapalım? Yapacak bir şey yok yani. Zam geldi mi? Mecburen. Ben iki yüz liraydı bu sene ama işte zam gelince biraz daha yükseltmek zorunda kaldım.
Kesinlikle şey olarak fiyat olarak kesinlikle kesinlikle çok iyi yani.
Ama denize göre fiyatım uygun.
Yani sadece
Yani ben bunu ticari olarak düşünmüş olsam şu anda sattığımın iki katı olması lazım.
aynen öyle oraya geleceğim. Kesinlikle hani ben paramı kazanayım da kenara çekelim diye bir şey kesinlikle yok yani.
Hop. Balıkları da besliyoruz.
Ama işimizi sağlam yapıyoruz yani. Şimdiye kadar Bir kişi çeyrek yedi, o da beğenmemezlik yaptı. Meğerse tuzu az gelmiş. Ben normal tuz koyuyorum. Tuzlu olmuş biraz.
<laughs> Tuzlanmış böyle.
Ya müşteridir, haklıdır dedim. Bir şey demedim.
Of.
Bence kesinlikle ama abi şey var ya, Google Maps. Google Maps'te falan e, kendini bir şekilde bir yere böyle bir konumlandın.
Ya sen sen zaten gittin.
Mutlaka ihtiyacın yoktur da büyük olasılıkla.
Yok, ara, deniz kokoreçliğe gir görür.
Şöyle söyleyeyim sana bak, e, abim söyleyesiye kadar
Sen gittin, ben ben takip ettiğinden biliyorum. Kışın beni takip etmiştin çünkü. Kokobot diye ben biliyorum. Ara dedim Kokobot diye, oradan buldun numaranı.
evet oradan bulduk yani.
Evet.
Yoksa şey
Google Map'te de var. Saatlerin, maatlerin falan hepsi yazılı. Yani oraya denizde kokoreç diye girdiğinde direkt ben çıkıyorum. Zaten dünyada benden başka yapan yok.
<laughs> Abi tezgaha baksana zaten. Bak balıklar da orada ekmekten faydalanıyorlar.
Bu arada gerçekten bu iş çok pahalı. Mesela benim tezgahın içi dışı komple kromdur.
yok yok ya,
Geçen birisiyle görüşüyoruz. yirmi bin lira vermiş. Şöyle yirmi santimlik bir krom şeye.
özen göstermedikten sonra sen de mutlu olamazsın abi. İşletmeciymişsin sen de zaten yani. Oradan biliyorsun. Esnaf olmakla esnaf olmanın arasında fark var.
Turşu ister misiniz? Acı biber turşum var, ev yapımı.
Olur abi.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Turşuya asla hayır demeyiz yani.
Evet. Böyle dostlar biz malları aldık. Kapatıyorum videoyu artık. Numarayı gördünüz. Of.
Şeyin, pastanın çileği geliyor şu anda.
Evet, pastanın çileği geliyor. Dostlar hemen kokoreçliği çekmişken sucumuzu da çekelim. V H F Kanal yirmi ikiden e, geliyorlar. Tonu dokuz yüz lira. Hisarönü'ne göre makul. Adam teknenin önüne geliyor böyle. Teknenin önünde duruyor ve su veriyor. Çok başarılı. Şimdi Sarsala'dayız. Bu mavi ay denilen dönemdeyiz. Burada böyle bir arkadaş var. Şöyle netleyebilirsem. Evet. Bu kadar oluyor. Işığa bakar mısınız? Akşam kaç Efe saat?
Saat sekiz on dört gösteriyor.
sekiz on dört geçiyormuş. Yani şuralar falan böyle. Bu arkadaş masa lambası gibi bizle beraber. Çok iyi.
Çok güzel müzikleri ya.
When I arrived home, I noticed that a figure had emerged on my neighbor's dock.
Evet dostlar, hepinize Bedrahmi Koyun'dan selamlar. Bir süredir biz bu Göcek civarlarındayız. Buradan çünkü benim için de işe gitmesi gelmesi çok kolay oluyor. Her türlü hizmetimiz var gördüğünüz gibi. Carrefour'umuz, Migros'umuz. Zaten bunları daha önce çekmiştik. Buradayız. Bir de burada yeni bir ekip arkadaşımız eklendi. O da e, Sublu'nun Nabo deniz scooter'ı. Çok keyifli. E, bayağı çekimler falan yaptım. iki üç tane videosunu zaten koyarım. Burada böyle su altına falan gidiyorum. E, biliyorsunuz Söğüt'te çapayı taktırmıştım. E, on sekiz metreden sonra serbest dalış çıkartmıştık. Öyle bir durumda artık o arkadaşı kullanacağız. Ee, burası onunla hizası şu anda. Onunla restoranın hizası. Şöyle kapaklarımızı da kapatıp burada güzelce ne? Bakın burada da Selin Guger çifti var. <laughs> Sevgili Berk'le Ece. Beraber yan yanayız arkadaşlarımızla. Karşıda Zeytin Restoran var. Şimdi Zeytin şöyle bir acıklı hikayesi var bu sene için. Eskiden seksen iki senesinde kaçak olarak Zeytin Olive Restoran şurada, yani onun yerinde başlamışlar aslında. Sonra belli bir süre geçtikten sonra bunlara demişler şurası birinci derecede sit alanı. Ondan sonra burada bir masayı bile oynatamazsınız. Sonra onları buradan alıyorlar, bu tarafa böyle taşıttırıyorlar ve orada çalışmaya başlıyor. yedi tane yörük ortak sahipleri. Ee, sonra onlar işte yetkililere çıkıyorlar falan, görürsünüz işte bir seneye kalmadan orası işte satılacak falan. Yok diyorlar öyle bir şey falan. dört ay sonra burası satın alınıyor. Evet, sonra onlar burada başlıyor. Ama işte senelik olarak ormana mı ne para veriyorlarmış işte sezon için mesela. Diyorlar ki üç buçuk milyon kira ödeyeceksiniz. Sonra bunu sezonda ay ay bölüyorlarmış. İşte bu ay diyormuş bir milyon, öbür ay iki milyon, üç milyon falan derken böyle toplam ödenecek para üç buçuk milyon üzerine geçtiğinden önümüzü göremiyoruz deyip buradaki yedi ortak yörük artık haklarından vazgeçmişler ve bir Kasım itibariyle maalesef artık yıllardır bize kapılarını açan, seve seve ağırlandığımız, bizi ağırlayan Zeytin Restoran kapanıyor. Buradaki çok güzel bir alternatifti. Artık e, yeni sahibi işte burayı daha böyle bar bistro şeklinde yapacakmış. Yani <laughs> girip de yoğurtlama falan yiyemeyeceksiniz muhtemelen. Öyle acıklı bir anısı oldu. Biz dün akşam gittik, bir yemeğimizi yedik oradan.
Artık biz de yavaş yavaş buradan ayrılacağız. Bu da zaten Efe getirdi buraya kadar tekneyi. En son onun videosu vardı. Ondan sonra e, yolumuza devam edeceğiz ve sezonu kapatacağız. Şu anda sarı yazdayız. Yani Eylül'deyiz. Artık yavaş yavaş yukarı çıkma vakti. Bu görüntülerle beraber Bedirahmi'den hepinize kocaman bir hoşça kalın diyorum. Bu da bu sezonun son videosu olsun. Görüşürüz.